Halid İbni Velid radıyallahu anh Yermuk Muharebesi'nde ne oldu? Takkeyi kaybetti. Halid İbni Velid ne pehlivan. Seyfullah, Allah'ın kılıcı değil mi? Ve Seyfu Resulü, Resulullah'ın kılıcı. 2 metre küsur boyu vardı. Ata çıkarken atın üstüne, yerden direkt atın üstüne binerdi. Hazreti Ömer de öyle. Hazreti Ömer'in boyu kaç? 2.45. Hazreti Halid İbni Velid 2 küsur. Hazreti Ömer kolay mı? Bırakın ya Resulullah, bırak. Vurayım kafasını. Kolay mı öyle? Benim gibi adam nereye çıkacak ya? Zor yürüyorum ya. El müminul kaviyyu hayrun minel müminil zayıf. Kuvvetli mümin zayıf müminden hayırlıdır buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kuvvetli olun. Benim gibi çürük olmayın. Sağlığınıza iyi bakın. Müslüman kuvvetli olacak. Hazreti Ömer bir çıkardı. Hazreti Ömer ata direkt ayağıyla böyle çıkardı. Radıyallahu anh. Niye Mekke'den herkes kaçtı da o efendim ortadan çıkarken ne dedi? Karısını dul bırakmak isteyen, çocuğunu yetim bırakmak isteyen, ana babasını evlatsız bırakmak isteyen, buyurun gelin. Kimse gelemedi. Ve zâdehu bestaten fil ilm vel cism. Allah cisimde de genişlik verirse o da biraz ne oluyor? Kuvvet gösteriyor yani. Ama bazı adam da olur kof, göster çek derler ona. Onu böyle göster çek. Hazreti Ömer öyle mi? Radıyallahu anh. Canını verin. Onların boyları öyle mesela. Ama tabii onların mucizeleri. Hazreti Ali Efendimiz de 1.60. Kısaydı boyu. 1.58, 1.61 arasıydı. Ama <laughs> ne yaptı? Hayber Kalesi'nin kapısını söktü, zırh yaptı kendine. Enellezî semmetnî ümmî haydere keleysi gâbâtin kerîhil menzara ekîlukum bis-seyfi keyle sendera at'unu bir rumhi butûnel kefera. Öyle der. Anam bana Haydar adını takmış. Haydar ne demek? Arapçada aslan demek. Esed de aslan demek, leş de aslan, Haydar. Arapçada aslanın 700 tane adı var. 700 ismi var. Anam bana Haydar adını takmış der. O ormanların aslanları var ya diyor böyle, baktın mı korkarsın. Sizi diyordu gavurlara diyordu. Sizi diyordu böyle testereyle biçer gibi kılıçla biçerim diyor. Karınlarınızı deşerim kafirler, facirler diyordu böyle. Boy 1.60 ama bak. Radıyallahu anh. Bunlar ne büyük insanlar. Bunlar Allah Resulü'nün yolunda her şeylerini feda etmişler. Ya.